Herkese merhaba. Ruh eşini bulma yollarını anlatacağım bugün. Bu yollarda doğru bilinen yanlışları, bakılmayan pencereleri kendi yorumlarımla aktarmaya çalışacağım. Ruh eşini ruh ikizi olarak tanımlar bazı kaynaklar. Ya da aynaya bakar gibi ona baktığında kendini görmek olarak tanımlarlar. Ama çok mantıklı gelmez bana. Kendimden yola çıkarım. Bir tane daha benden istemezdim kesinlikle. Bu kendimi sevmediğimden, kendime tahammül edemediğimden değil. İlgimi çekmezdi. Monotonluk getirirdi. Aynı zevkler, aynı bakış açısı belli zaman sonra köreltirdi sevgiyi. O yüzden ben ruh eşini bir ayna olarak görmek istemem. İkili ilişkiyi bir elmaya benzetirim. Ruh eşini de elmanın diğer yarısı olarak görmek isterim. Yarımken tam olma hali olarak yorumlarım. Dengede duran bir terazi olarak görürüm. İşte bu mantıktan yola çıkarak oluşturdum maddeleri. Hadi hemen başlayalım. bir. Tanımla. Senin için ruh eşi nedir? Nasıl olması gerekir? Beklentin nedir? Onu önce bir tanımlamalısın. Ama bakın, tanımlaman lazım, sipariş vermen değil. Vallahi uzun boylu olsun, yakışıklı olsun, evi, arabası, yazlığı olsun. E bir de gözü benden başkasını görmesin. Çikolata sosunu üstüne mi dökelim yoksa ayrı mı getirelim diye sorarım sana. Bunun adı tanımlamak değil, sipariş vermek. Karıştırmayın. Zaten bu tanımın içine maddiyat sokuyorsanız çok ama çok yanlış yerdesiniz demektir. Bakış açınızı değiştirmeden bırakın ruh eşini aramayı, ilişki bile yaşamayın. Çünkü kendi kendinize zarar veriyorsunuz demektir. Tanımlayacaksın hayallerini. İlgi istiyorum, sevsin istiyorum, sadık olsun istiyorum. Benim sinirimi, benim hırsımı dizginlesin, huzurla normale döndürsün istiyorum diyebilmelisin. Araya sahil kenarında bir ev sıkıştıramıyor muyuz hocam demişti bir tane danışanım. Hayal kur tabii. Çalışıp oraya yerleşiriz, güzel bir yuvamız olur diye kur hayalini de benim üstüme yapsın o evi diye kurma o hayali. Tanımlamak çok önemli arkadaşlar. Tanımlamak demek ne istediğini bilmek demektir. Ne istediğini bilirsen istemediklerini hayatına sokmazsın. Baştan anlar, zaman kaybetmezsin. Zamanları çalmazsın. Bu işin sırrı buradan geçiyor işte. Önce tanımla. Kendini de tanımla bu arada. Sadece istediklerini tanımlarsan yetmez. Ben deli, sen benden deli, yakarız gemileri hiç düşünmeden. Süper bir şarkı sözüdür ama gerçekten ayakları yere basar mı düşünmek lazım. Acaba sana senin gibi deli mi lazım yoksa bu deliliği dizginleyecek, dalgalı denizi bırakıp dingin sularda yüzdürecek biri mi lazım? Kendini de tanımla, istediklerini de. iki. İnan. Şimdi istediğini tanımladın. Sonra arkana yaslan ya da bir kanepeye uzan. Güzelliğin, huzurun, mutluluğun gelmesini bekle. Üç vakte kadar biri gelecek, seni dürtecek, burada üşürsün, kalk yatağına yat diyecek. Çünkü öyle beklemek de olmaz. Ondan öncesi var. İnanacaksın. Gerçekten olabileceğine inanacaksın.
Sen tanımladıktan sonra ama nerede bizde o şans, bize gele gele anca bunun gibiler gelir diye eski sevgilin profilini açmaman lazım. İnanmadan olmaz. İnanmadığın sürece yine çekersin kendine o beğenmediğin eski sevgilin gibilerini. İnancın olmadığı için de ama ne yapalım kaderimizde bu varmış dersin ve yola onunla devam edersin. Yani istediğin değil kutundan çıkana razı olursun. İnanmak ve enerjini bu yönde kullanmak bu işin anahtarı. üç. Hazır mısın? Fedakarlık ve bedel. Şimdi inandın, tanımladın, beklemeye başladın. Buraya kadar tamam. Peki hazır mısın? Sonuçta sen de o kişinin ruh eşi olacaksın. Senin istediklerin tamam da peki onun istedikleri, hayalleri? O yüzden bu soruyu bir daha sor kendine. Hazır mısın? Fedakarlığa, bazı bedeller ödemeye. Eğer olduğun yerde inandım hadi gelsin bekliyorum diyorsan gelir birden kaybedersin. Çünkü hazır değilsindir. Şimdi gözünüzü korkutmasın. Fedakarlık dedik, bedel dedik. Bunları duymak biraz ürkütür insanları. Bencillik girer devreye. Hiç öyle girmez demeyin. Video çekiyorum, işte şöyle olmalısın, böyle olmalısın anlatıyorum. Pat altına bir yorum. Ben neden birisi için bir şey oluyormuşum, o benim için bir şey olsun yazıyorlar. Bencil bir düşünce bu. Çünkü benim kanalımın formatında sevdiğine saygı, kişisel gelişim hep ön plandadır. Videolar da bu yöndedir haliyle. Sen kendini geliştirmen, saygı göstermen gereken bir konuda ben ne olacağım o benim için olsun diyorsan sen bencillik yapıyorsun demektir. Sen fedakarlık yapamazsın demektir. Bu konuya dikkat etmen, bu konuda kendini geliştirmen lazım demektir. Konuşuyorum mesela biriyle, anlatıyor, eleştiriyor beraber olduğu kişiyi. Bizde olmazsa olmazdır. Önce anlatan kişide hata var mı diye bakarız. Sen böyle böyle yapmayı denedin mi diyorum. Bu konuda bir fedakarlık gösterdin mi? Neden ben yapacakmışım ki? O yapmalı diyor. Arkadaşlar ilişki böyle bir şey değil. İki taraflı fedakarlıklardan oluşur ilişki. Sen hep ben, hep ben dersen, bir fedakarlık göstermezsen haksız duruma düşersin bir dönem sonra. Bunun tam tersi de tehlikelidir. Durmaksızın fedakarlık da yanlıştır. Karşındaki göstermeden sana hiç durmadan fedakarlık yaparsan hata edersin. Karşılıklı olmalı. Ama önce bunun bilincinde olmalısın. Fedakarlık gösterebilecek zihniyette olmalısın. Yoksa ruh eşinin gelmesiyle gitmesi bir olur. dört. Geçmişinden kurtul. Odaklan. Bir sır vereyim arkadaşlar size. Birçok kilidin anahtarı bir sır. Şu hayatta ne isterseniz isteyin her şey olabilir. Olmaması için en büyük engellerden biri geçmişinizdir. Geçmişinizden kurtulmadan başarı çok zor. Ben hazırım Gürkan, gerçekten tam zamanı olduğuna inanıyorum diyor. Ve devam ediyor. İnanıyorum, bana değer vermesini istiyorum. İlgilenmeye, sakin olmaya özen göstereceğim diyor. Kendi kendime sözler verdim diyor. Bakın tüm maddeleri yapmış. Sonra görüşme sonuna doğru bir soru soracağım diye ekliyor. Şimdi eski sevgilim dün sosyal medyada bizim şarkımızı paylaşmış. Acaba bana gönderme mi yapıyor? Ne dersiniz diyor. Ne diyeyim?
Bu şekilde bakıp ruh eşini bulabileceğinizi düşünüyor musunuz gerçekten? Geçmişinden kurtulman lazım. Hem eski sevgiliyi takip edeyim, bana mesaj mı veriyor diye kontrol edeyim, hem de ruh eşimi arayayım. Bulamazsın. Çünkü ilgin farklı yerde. Geçmişinden kurtulmadan aradığını bulamazsın. Bulsan da anlamazsın. beş. Algıları aç, enerjini saç. Şimdi hazırım deniyor, inanıyorum diyor, geçmişimden kurtuldum diyor ama algılar açık değil. Yine bir işe yaramaz. Algıları açman lazım biraz. Enerjini o yönde kullanman lazım. Pozitifliği, mutlu gözükmeyi, yeniliklere açık olduğunu, enerjinle saçmalısın etrafa. Algını açıp enerjini saçınca bazı şeyler ağ gibi örülür etrafında. Algıları açmak deyince abartı bir şey gelmesin aklınıza hemen. Ey ruh geldiysen üç defa bana göz kırp diye etrafta dolaşırsan ilk göz kırpan avcının avı olursun, oturursun kenarda. Bu sefer hayata sövmeye başlarsın. Birini istiyorum artık olsun istiyorum diye bakarsan etrafa yanlış anlaşılırsın, kaçırırsın. Aceleci olmayacaksın. Sen algını aç, enerjini saç, bir şekilde karşılaşacaksın. altı. Doğruyu yanlışı ayırt et. Şimdi biraz yapılan bir hatadan bahsedelim. Bazen bana anlatıyorlar. Eksileri de sayıyorlar, artıları da. İşte çok ince düşüncelidir. Hasta olsam kapımda yatar. Üzülsem dünyayı yakar. E tamam işte ne güzel. Ama işte çok küsüp barışıyoruz. beş yıllık ilişkimizde beş yüz kez ayrılıp barışmışızdır. Ya ruh eşi mantığı böyle bir şey değil. İkinci ayrılıktan sonra anlaman lazım. Neden dört yüz doksan sekiz kere daha deniyorsunuz? Doğruyu yanlışı ayırt etmeniz çok önemli. Ruh eşi mantığını yanlış kişilere, yanlış ilişkilere uydurmaya çalışmayın. Bir dikiş tutmadıysa zorlamamak lazım. Çünkü algılarını kapamış olursun. Gerçekten karşına çıkabilecek ruh eşini kaçırmış olursun. Senin için neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt etmelisin. Yanılsamalara kapılıp yanlış karakterlere doğru kriterleri yüklemeye çalışmamalısın. Evet sevgili dostlar, ruh eşini bulma konusunda birçok yazı yazıldı. Kitaplar çıktı, videolar çekildi. Bazen ruh eşi diye bir şey yok dendi. Bazen de eninde sonunda bir yerlerde karşınıza çıkar denildi. Her zaman dediğim gibi mantığınıza en uyacak kavram sizin için doğru olandır. Benim size burada önereceğim en önemli konu ne olursa olsun doğru analiz edip doğru anlamlar yüklemelisiniz. İşte o zaman mutluluk kaçınılmaz olur. Ruh eşinizin yanınızdan ayrılmaması dileklerimle tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.